Evet, 24. sorumuzda bir integral alma kuralıyla alakalı bir sorumuz arkadaşlarım. E, şimdi şöyle bir başlayalım. Kalemimizi de alalım. Şöyle kırmızımızı da hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. X'e göre integral alacağım. Şimdi şurada şöyle bir düzenlemeler yapalım mı? Şu x'in arkadaşlarım kuvvetine ben 1 bölü 2 diyeyim. Şimdi integral alırken a çarpım x üzeri yukarısını 1 artırınca 3 bölü 2, aşağıya da 3 bölü 2 yazdım. Doğru değil mi? Evet. Artı x kare bölü 2 oldu. Doğru mu? Doğru. Nereden nereye? 1'den 4'e. İntegral sonucunda çıkıyor? 59 a bölü 3 çıkıyor arkadaşlar. Şurada düzenlemeler yapalım. Solda 2a, bakın dikkat edin, bölü deme 3 oldu. Evet. Artı x kare kök içerisinde a'ya, şu a'mızı bir dolu yazmayalım da boş yazalım. A'ya 2 olsun. 2 olsun diye zaten 2 dedik. Düzenlemelerimizi yaptık arkadaşlarım. Yani nereden nereye? 1'den 4'e. Sonuç yine 59 A bölü 3. Şimdi biz şuradaki kökleri düzenlemiş olduk. Şimdi bir 4 vereceğim arkadaşlar x yerine. 4 verirsem şurada 64. O da 8 diye çıkacak arkadaşlarım. O zaman burası 4 verirsem 64. O da 8 diye çıkınca 16 A bölü 3 oldu. 16 A bölü 3. Birazdan yukarı yazayım. Tamam. 16 A bölü 3 arkadaşlar. Artı devam edelim. 4 verirsem de burası şuraya da 4 verirsem 16 bölü 2'den 8. 8 kök A oluyor değil mi? Evet. 8 kök A mı olur? Bir daha deneyelim. 16 8, evet. 8 kök A oldu.
Şimdi burası tamam, 4 verdim. Şimdi 1'den 1 verip çıkartacağım arkadaşlar. 1 verirsem buradan 2 bölü 3 oldu. Artı 1 verirsem kök A bölü 2 oldu. Bu da eşittir 59 A bölü 3'e. Şimdi şöyle eksimizi dağıttık arkadaşlar. 16A bölü 3'ten 2A bölü 3 çıkartırsam bakın 14 A bölü 14 A bölü 3 oldu. 3 oldu. Daha sonra 8 kök A'dan da neyi çıkartacağım bakın. 8 kök A'dan da eksi kök A bölü 2'yi çıkartacağım. E, şöyle 2 ile çarptım 16 kök A, 1 kök A'dan çıkarttım 15 kök A bölü 2. Burası ne oldu? 15 kök A bölü 2 eşittir 59 A bölü 3 oldu. Düzenlemelerimizi yaptık. Şurada bir yandaki küçük bir mini bir işlem yapmak için gösterdim. 2 ile 8 kök A'yı çarptım. Bundan çıkarttım arkadaşlar. Bunu buraya attım. Eksi diye geçecek. 45 bölü 3 olacak hatta. O da 15A edecek arkadaşlar. Yani o zaman 15 kök A bölü 2 eşittir 15 A edecek arkadaşlar. 15'lerim de sadeleşti arkadaşlar. Ne oldu buradan içeri dışarı çarpımı yaparsam? Hocam kök A eşittir 2A olur burada. Şimdi burada eee, her iki tarafın karesini alabiliriz mesela. Bir kere A da pozitif bu arada. Yani burada karesini alınca bu, bakın arkadaşlar, bu bilgiyi direkt atlıyoruz ama karesini alınca kareyle kare birbirini götürecek diyoruz. A kare eşittir 4, pardon özür diliyorum. Şöyle yapıyor arkadaşlarım. A'nın karesini alınca burası A diye çıkıyor diye düşünüyoruz. Ancak şuna dikkat etmeniz lazım bakın. Öyle olursa soruda hata yaparsınız. Bunun karesini alırken arkadaşlar bu mutlak değerci çıkar. Mutlak A diye çıkar. Mutlak A dedi, mutlak değer A diye çıkar. Peki hocam mutlak değer A diye çıkacaksa bu zaten A da pozitifte A diye çıkar. Onun için göz ardı etmiş oluyoruz burada. Yani burada mutlak değer A. Hocam mutlak değer A da zaten A pozitif. O zaman bu direkt A diye çıkar. Böyle düşündük. Mantıklı mı? Mantıklı. Eşittir 4 A kare oldu arkadaşlar. Bunu buraya alalım. A'yı.
4a kare eksi a eşittir 0 mı? A parantezine al. 4a eksi 1 eşittir. Şöyle gösterelim. Burada not olarak. Bunun da sıfıra eşit olması lazımdı arkadaşlarım. Buradan A'ya A 0 olacak ya da 4A eksi 1 0 olacak. A da buradan 1 bölü 4 olacak. Hangisi olur? A pozitif dediği için A buradan 1 bölü 4 oldu. Direkt arkadaşlar kuralı uygulatmaya yönelik bir soru olmuş ama tabii biraz işlem yoğunluğu ve kalabalığı var. Hatta ben YouTube kanalımda da şöyle demiştim. Böyle integralde alan sorularıyla ilgili sorular koymuştum mesela. Orada da bu tip integral alma işlemleri birazcık bir işlem kalabalığı, yoğunluğu vardı. Bu da öyle bir soru olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Tahtamı temizliyorum. 25. soruda. Evet, 25. sorumuzda gerçekten güzel bir soru. E, integral şeyle ilgili değişken değiştirmenin de kullanılabileceği bir soru zaten bu. Şimdi arkadaşlar buradaki şimdi hocam çocuk diyor ki hocam f fonksiyonunu bilmiyorum diyor. Ya f fonksiyonu bilmiyorsun ama g fonksiyonunu biliyorsun arkadaşlar. O zaman şöyle bir düzenleme yapsam nasıl olur? Hocam e, şöyle bir düzenleme yapsak nasıl olur arkadaşlar? Mesela bu 23. soruda yandaki soruda hem türev hem integrali kullandı aslında bize. Yani aslında hepsini değerlendirdi arkadaşlar ya. Hem türev, integral fonksiyonla tanımlı olmasını, sürekli olmasını. Hani 23. soru bu anlamda güzel bir soruydu. 24 direkt bir integral kural alma, integral kuralını uygulama ile ilgili bir soruydu. Bu arada bunları tekrardan hatırlatmış olayım. Devam edelim. Arkadaşlar f'in içerisine ne yazacakmışım ben? Gx yazacakmışım. Gx yazacakmışım. Yani 2x artı 2 bx mi oldu bu? Evet. Eksi 1'e 1 mi oldu? Bu da eşittir 18 mi? Ben şu anda arkadaşlarım dikkat edin. Nereye yapıyorum? Yukarıyı yapıyorum. Değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir dönüşüm yapsak daha mı güzel olur acaba? Hocam 2x artı 2'ye eşittir u desem. Hatırlıyor musunuz burada dönüşüm yaparken her iki tarafın türevini alıp yanlarına dx ve du yani diferansiyellerini alacağız arkadaşlarım. Burada türev 2dx eşittir. Türevi 1 olur. 2dx du oldu buradan. Arkadaşlar o zaman bakın ben gelin burada her şeyi değiştireyim artık. Nasıl her şeyi değiştireyim hocam? Ne diyorsunuz? Ee, f F U 2x artı 2. Arkadaşlar dx yerine de her tarafı 2'ye bölüyorum. Dx yerine de du bölü 2 yazarım. Şimdi buraya du bölü 2 yazacağım ya. Du'yu buraya yazayım. 1 bölü 2'yi de buraya alayım arkadaşlarım. Du bölü 2 idi ya. 1 bölü 2'sini dışarıya aldım. Şimdi ben gelin sınırlarımızı da değiştirsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Eksi 1 verirsem buradaki sınırım bak alt sınırım 0 oluyor arkadaşlarım. Eksi 1 verirsem alt sınırım 0 oluyor. 1 verirsem üst sınırım da 4 oluyor. 4 oluyor. Şimdi burası da 18'de arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Şöyle şöyle gidiyoruz. Dikkat edelim. Şurada da bir dönüşüm yaptık sizinle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapsam olmaz mı? Şu 2'yi buraya alsam 36. Hatta şuradaki değişkenleri de u yerine x koyayım. Ne olacak ki? O zaman şöyle bir şey olmuyor mu nihai olarak? Hocam 0'dan 4'e bakın burada iki şey yapmış oldum. Dikkat edelim, kaçırmayalım. Annem arkadaşlar zaten yorumlara yazarlarsa tekrardan çözüm yaparız. Sıfırdan 4'e arkadaşlarım fx o, fx dx eşittir. Bu 2'yi de buraya attım. 36 oldu. Demek ki sıfırdan 4'e arkadaşlarım integralimiz fx dx integral 36'ymış. Tabii böyle bunu aldım ama hani ne işime yarayacak onu bilmiyorum tabii ki. Devam edelim. Bir de aşağıda ne yapabiliriz? Biz şimdi yukarıda bir düzenleme yaptık sizinle bakın. Yani şurada bir düzenleme yaptık. Ama şöyle de önemli bir veriye de ulaştık arkadaşlarım. Şöyle de bir önemli veriye de ulaşmış olduk yıldızlattığım yerde. Şimdi devam edelim. Aşağıda ne var? Onu da şuraya yapacağım arkadaşlarım. Ben neyle karşılaşacağım bilmediğim için integral arkadaşlarım. 2'den 4'e Arkadaşlar G'nin içerisinde fx var. Bakın bu sefer de G'nin içerisinde G'nin içerisinde fx koyacağız. Yani ha, G'nin içerisine nasıl fx koyacağız burada? Şimdi burada f'in içerisine g koymuştuk. Tamam. Şimdi de burada da arkadaşlarım şöyle düşünsek daha mı iyi olur acaba? Ee, hı, G fx dx eşittir 18. Ben neyi bulacağım şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? G fx'i bulayım bu sefer de. Hocam x gördüğüm yere fx yazacağım. 2 fx artı 2 oldu hocam. Ha hocam burada g fx yerine ben 2 fx artı 2 yazabilirim. Eşittir dedim. Eşittir dedim. Burası 2 fx artı 2 dx eşittir 18. Şimdi sınır değiştirmek bir durum yok zaten arkadaşlarım. Evet, 2'ye 4 değişken değiştirmek gibi bir şey yapmadık zaten. Şimdi bunu ayıralım arkadaşlarım burada. Nasıl ayıracağım? Arkadaşlar şöyle yapalım. Hocam 2'den 4'e fx artı, bakın şunu ayırdım. Daha sonra 2'den de 4'e 2, ha şurada özür diliyorum. Şuraya dx eklemem lazım. Orada minik bir düzeltme işlemi yapayım arkadaşlar. Çünkü neye göre integral alacağımı yani yazmamak saçma olur. Artı 2 dx eşittir. Bu da 18'miş. Evet, x de 18'miş zaten. Şimdi arkadaşlarım e, şunu integralini alalım şuranın arkadaşlarım. Hocam buranın integrali şöyle yapacağım burada. 2x'tir. 2'ye 4'ü de veririm arkadaşlarım. 8'den 4'ten burası 4 çıkar. Şimdi gelelim bakın. Burası 4 çıktı.
4'ü de ben bu tarafa atarsam arkadaşlarım artık neyle karşılaşıyorum? Bakın dikkatli izleyin. Hocam 2 2 2'den 4'e fx dx'in integrali neymiş biliyor musunuz? Eşittir 14'müş. Aa hocam 2 ile sadeleştirirsem 7 olacak. Yani 2'den 14 7. Yani o zaman arkadaşlarım şöyle düzgünce bir daha yazalım. 2'den 4'e fx dx arkadaşlarım 7 çıktı. Şimdi garip bir şey var bakın. Bir de buraya da yıldız atıyorum. Kırmızı şöyle. Kırmızı ve sarıların. Bakın sıfırdan 4'e toplam integralimiz 36'ymış. 2'den 4'e olan integralimiz de 7'ymiş. Bize sıfırdan 2'ye olan integrali soruyor bakın burada da. Yani bunları ben şöyle şurada da ben ne yaptım arkadaşlarım? Şurada da ben diğer integrali inceledim. Şuradaki ikinci integrali inceledim. Şimdi arkadaşlarım artık şunu biliyorum ben. Hocam bunu farklı bir renkle yazmak istiyorum. Yeşille yazalım. Hocam ben şunu biliyorum artık. Neyi biliyorum? Sıfırdan 4'e sıfırdan 4'e fx hocam dx eşittir neydi? 36 idi değil mi? Bunu biliyorum. E hocam ben bunu şöyle ayırabilirim. Nasıl ayırabiliyordum? Sıfırdan 2'ye fx dx artı 2'den kuralları hatırlarsanız böyle bir şey vardı. Fx dx eşittir arkadaşlar. Bakın ben bunu ayırdım. Sıfırdan 4'e integral yine. 36 değil miydi? Evet. E hocam 2'den 4'e olan da zaten şurası da 7 idi hocam. Nerede benim sarı kalemim? Sarı kalemle yazmak istiyorum bunu. Burası 7. Aa, hocam o zaman burası da toplamları 36'dan da 7'yi çıkartırsam burası da 29 olur arkadaşlar. Demek ki 0'dan 2'ye olan integralimiz de 29'muş. Gerçekten güzel bir soru. Seçici, belirleyici bir soru olmuş. Pratik yapan arkadaşlarımız yapmıştır elbet. Evet arkadaşlar. Geçiyorum.